Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine bölgemize iniş yapacağız arkadaşlar. Şu kardeşlerimiz de hoş gelmişler. Etrafta görüyorsunuz. Onlar da bir dalacaklar bana. Ya dayak atacağız ya dayak yiyeceğiz ve buradan One Man Squad temiz bir şekilde çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım şöyle bir iniş yapalım. Şu üst bölgeyi alır mıyız? İyi, güzel gelenler var. Bayağı bir gelen var. Şuraya bir inişimi yaparsam. Hadi bakayım. Hop. Tamam M4. Gel bakalım. Kardeşim şu an inebilirsiniz. Aynen öyle bir şey yok. Bakalım. Şunları bir toplayayım. Ne oluyor? Ha? Ne yapıyor? Ah be kardeşim. Bak böyle tek olmaları çok güzel ha. Kimse uyandıramıyor. Uğraşmıyoruz biz de. Şu altta bak birisi bıçaklıyor bir şeyler. Kardeşim. Oh. Yakalamam lazım seni.
Oh, hello there.
Hop. Vay bak. Ama güzel deneme. Takdir ettim kardeşimi. Bir body atacaktı ama body'ye düşer miydik? Düşmezdik arkadaşlar. Bir kar 98 yetmez bizi devirmeye biliyorsunuz. Hadi eyvallah. Şöyle bu ne ya? Güdümlü cennetin burası. Tam benlik ha. Ver bakayım. Yeleği de alalım. Kaskımız hasarlıymış. Güzel. Hepsini yeniledik. Ah. Kardeşim bir yere mi gidiyorsun sen?
Surprise.
Öyle bir şey yok. Aqua Ahmet. Aqua. Şunu bırak bakalım. Onu alalım. Sen bize neler getirdin? Ha, güzel eşyalar. 4x kalsın. Şimdi şöyle arkadaşlar buraları bir fullüyoruz. Buradan rakiplere bakıyoruz. Uzaktan killleri çalıyoruz. Bu ne? Ah be kardeşim. Bir de kill'i verse. Ah. Ah gördüm. Boçuk ha. Öl de beni uğraştırma. Ya bir o kızak kısmına bakıyorum. Oo kardeşim kill'i getirdi verdi ha.
Adam ya adam.
Helal olsun ya. Vallahi. Ha.
Solda çatışma var da. Oraya çökebilir miyiz bilemiyorum. Şöyle bir bakmaya çalışacağım ama yok. Yok. Bu arada arkadaşlar yok demişken like atmayan var mı? Yok. Şu an videoya. Şuradan bir... Lan! Bak! Büyük hata. Bekle geliyorum. Burada sağda bir yerde de. Şöyle bir tane atayım ben. Aha. Evet şu an bir ses kasamıyorlar. Botçuk mudur nedir? Güzel. Biraz daha sabredecektin kardeşim. Sabretmedi. Ha? Baskın var. Öyle bir şey yok. Allah. Kaç. Hazır gelmiyorken. Biz de bir canımızı basalım. Bakalım atlayacak mı? Kardeşim takım arkadaşını uyandır bak. O da canını bastı büyük ihtimalle. Biraz rahatsız edelim. Yok yok. Yok. Bekle. Bak kardeşim seni bir tanıştırayım ben bununla da. Sonra bak güdümlüyü görmedik falan oluyor. Nasıl ya? Abi bombanın dibinden ateş etti ha adam. Canını basıyor. Daha küçük odadasın değil mi sen? Bakayım bir attık. Yapma be. Bak boşa gidiyor bunlar he. Tamam öldün artık, öldün öldün. Hop. Yok. Ölmüyor. O zaman oynama zamanı. Diğerini uyandırmadın değil mi? Bakayım. Aa mermi gidiyor ama ölmüyor. Neyse güzel arkadaşlar. Dayak. Sıkıntı yok. Kardeşim bak. Seni zaten bayıltmışım. Ne güzel bak yatıyor. Diğer kardeşimiz de bir oynasaydı hızlıca. Bitirirdik bu işi ama neyse. Evet bir oyuncu geliyor. Benim dışında 4 kişi var. Hadi. Güzel kill çıkacak. Bot çıktı mı? Aynen. Botçuk hemen ölür müsün? Acelem var. Acil diğer kill'lere bakmam lazım. Şunu atalım. Kaykayı atıyorum sonra ihtiyaç oluyor var ya. Neyse kalsın şimdilik de. Şunu biraz azalt. Şu güdümde de gözüm bir türlü gelmedi. <laughs> Neyse acelemiz var kardeşim. Hemen gitmem lazım. Bas gaza. Hadi bakayım. Hop. Yukarıda. Kardeşim sana da bir güdümlü getirdim. Aha. Botçuk mu öldürdü o?
Şurada bir yerde. Aa. Bak bak. Hop. Güm. Canın yok. Ben yukarıdan bir ses alıyor gibiyim de anlamadım he. Sanki tepeye birisi inmiş gibi ya. Ama hiçbir şey gözükmüyor. Ses nereden geldi ki? Ses aldım o taraftan ya. Şunu bir doldur kardeşim. Şöyle. Şunu da bir çalıştırırsam. Heh. Hak ettik çünkü daha arkadaşlar yani. Gelsin. Böyle bir AWM'mizi çekelim. Aha. Yapma be. Yapma be. Yapma be. Aa, altta geziyor. Neyse. Onunla sonra uğraşacağız. MG olur. Olur. Şunu bırak. Şunu bırak. 7.62 vermen lazım. Yanlışlıkla attım ya. Aha. Aa, botçukmuş. Güzel. Tamam, hemen biraz daha <laughs> mermi alıp gelmem lazım. Aha. Kardeşim bak, bu doğru bir karar olmayabilir. Buraya geliyor. Hop güm. Oy, etkilendi. Ah be kardeşim. İkidir bana ölmüyor mu bu? İkidir var ya bak, karşılaşıyoruz aynı kişiyle. Şunu birazcık azaltalım. Buradan biraz daha 7.62 çekmem lazım benim. MG M4 ikilisi sizce nasıl arkadaşlar? Ya bence böyle güzel ya. Orta mesafede mesela M4 ile yorarız. Yakın mesafede de MG ile yok ederiz. Peki aslında bu ara mesela en çok özendiğim şu. Hani MG yine olsun diyorum. Üzerime mesela 2-3 kişi birden gelirse çok işime yarar ama bir yandan da arkadaşlar Groza. Groza bir ilgimi çekiyor ya. Hani bir al beni diyor. Al benisi de var yani, bayağı var. Hızlı şarjör değiştirmesi özellikle yüksek hasarı çok cezbediyor. Siz ne dersiniz? Nasıl bir slot olmalı ya? Böyle bas bakalım. Kaçalım artık buradan. Yani bu kısımda kesinlikle bir kilimiz var ya. Buralardan çıkmazsa olmaz. Yani biliyorsunuz arkadaşlar. Allah. Bir dakika. Kötü yakalandık. Lan ne oluyor? Hayda. Bak ayıp ediyorsunuz ha. Ya hiç misafirperver değiller ya. İlla ateş edeceksiniz değil mi? Bakayım bir. Ah.
Ya yere yattı ama.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Sayılmaz.
Tabii efendim.
Kardeşim sayılmaz. İntikama geliyorum. Bir dakika. Şöyle ufaktan bir ilerleyelim. Yani bizi burada bırakıyorsa alanda zaten bu tarafa verecek arkadaşlar. İntikam biraz gecikebilir. Teknik bir sıkıntı var burada. Bir bakalım. Bu ne? Evet. Bir buggy turnuvası var galiba. Herkeste buggy var. Benim yok, o yüzden geldim almaya. Hop! Ah be kardeşim. Hiç canı da kalmamış ha. Allah. Ama güzel oldu. Hızlıca şöyle alalım. Yelek var mı? Yelek yelek. Kask güzeldi. Bana yelek de vermen lazım bak. Yelek yok arkadaşlar. Ama bence slot 10 numara oldu. Şu an UMP M4. Bu bilerek öldüm arkadaşlar. Şu slota kavuşmak için ya. MG bir yere kadar kullanacaksın ya. Ne oluyor? Ah gördüm. Aa, şu karşıda bir yerde demek ya. Orayı tarıyor. Umarım arkamdan birileri gelmez de şimdilik şöyle ilgilensem bu kısımla. Güzel olacak. Şöyle. Bak. Bir araç var. Buggy var. Aa demin iki buggy geziyordu ya. Onlardan biri mi? Aa gördüm. Buradan gözükmüyor. Ama oradasın biliyorum. Kardeşim. <laughs> Ah be. Ya onlara oradan baksan çok sıkıntı ya. İş uzardı, o yüzden ben erken bitireyim dedim ya bu fight'ı. Tamamdır. Şuradan şöyle hem loot'a bakalım. Hem de bakalım etrafta neler oluyor. Yani bir köprü pususu yapalım dedik arkadaşlar. Olan bize oldu ha. Bak killer kaçtı ya. Kimse gelmiyor. Nasıl geçtiniz? Ne ara geçtiniz ya? Şuraya bak. Hani dedim şuradan 2-3 kill alırım. Güzel olur da yok. Çıkmadı ya. Allah şansımıza küselim. Belki de yanlış köprüdeydik. Ne dersiniz? Nova Köprüsü'ne mi gitmek lazımdı bilemiyorum. Yani şurada bir yerde vardı en son da. Çıkarlar mı hiç bilmiyorum. Allah. Bak kardeşim. Bak vurma. Vurma. Lan canım yok. Allah. Ay şu karşısı beni görmesin. O taraftan çünkü gelinecek buraya doğru. Hiçbir şey yok lan, smoke yok. Oo adamlar sisliyor. Hadi. Araç geliyor. Tepedeki mi acaba? Buraya mı geldi o? Aha. Ne oluyor? Kardeşim nereye koşacağına bir karar ver ya. Allah.
Hiç kestiremiyorum bunlar nasıl koşacağını ya harbiden. Ama canı yok ha. Sıfır ya o. Arkamdaki ne yaptı acaba? Ah. Vay kardeşim. Kapışalım diyorsun. Tamam. Gel bakalım. Ah. Hop hadi bakayım. Lan benim MG'm bu beni vuran galiba ha. Kardeşim ayakta olmadı ha. Ah be. Bayağı da var ya yeleğime hasar verdi ha, hain insan. Çok yıprattı bizi burada da. Arkadaşlar kalanlar bu içeride bir yerde. Onlara da bakacağız.
Bakacağız.
Kardeşim çıkar mısınız bak. Yeter artık. Alan gelecek zaten. 13 saniyesi var. Çıkın artık. Gidelim biz de ekmeğimize bakalım hani gelecekse kill alalım gidelim ya. Çıkar mı bir şeyler? Acaba? Aha. Canın yok, canın yok. Aha. Ah be abi ne şanssız ya, takıldı galiba. Neyse. İşimize gelir. No problem, no problem. Sende bir şeyler kaldı mı almamız gereken? MG mi diyorsun? Yani MG'mize geri dönmek bilemedim ya. Yeter arkadaşlar. Söyledim ya size. UMP M4 geldi. Onun için ölmüştüm. Sıkıntı yok. Şunu bırak. Kaykayı da attık. Güzel. Kaç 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 kaç. Topuk. Şu droplar bir sniper vermiyor ki kardeşim ya. Uzaktan uzaktan bitirelim oyunu. Bakalım. Aa, son iki kalmış. 20 kill yapabiliriz. Hadi bakayım. Süper. Aa, alan karşıya verdi de. Var mı bir hareket? Şunu bir basalım. Enerjimiz full olsun. Neredesiniz? Ya böyle kenar köşeler daha bir ilgimi çekiyordu aslında. Yani bir ileri gidebiliriz. Bir bakarız hem. Rakip nerede? Bir yerde çünkü beni bekleyip böyle birden çıkarlarsa yandık. Bakalım. Belki de tek teklerdir yani. Ah. Bak. Lan. Ah, birisi. Takım arkadaşı burada. Kendisi bak. O eli indir. Lan. Hemen molotof atıyorlar ya. Ah be. Canın yok. Ben de bir tane atayım. Gelişi güzel attım. Çok işe yarar mı bilmiyorum ama.
Aha. İçeri giriyorsun ha? Biraz daha güdümlümüz olsaydı. Şunu şöyle atayım ben. Bakayım. Etkilemiyor mu ya? Abi yapma ya. Bir dakika. Ha. Şöyle smoke atsak fake yer mi? Fake de yemiyor arkadaşlar bu. Ve güdümlü çekmiş gibi duruyor. Ben şu araca geçeceğim. Ha! Topu! Alan dışına ölmeyelim. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ha, kilimiz duruyor burada. Ah be kardeşim. Güzel. Burası alan. Gelir mi? Yani alan dışı ama oradan çok rahat alana girebilir. Öyle bir pozisyonu var yani. Çok rahat gidebiliyor. Gel kardeşim o zaman alanda bir kapışalım seninle. Son alan. Allah. Çok sinirli, çok sinirli. Kardeşim gerek yok bunlara bak. Aa, ne yapıyordu? Çıkman lazım. Ah, koşuyor. Lan alan öleceksin. Ama ben vurdum arkadaşlar. Ben vurdum ama en son gösterdi hatta hasar damage gösterdi. Evet arkadaşlar, ne kadar kilimizi çalsa da bu oyun 2919 hasar vermişiz. Bir 80 hasarımız kalmış. 81 hasarımız kalmış 3000'e. Güzel hasar vermişiz bence. Güzel maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki One Man Squad'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.